Eşi namazında çekiyor değil mi şu an? Eşi namazında abdestindeyken kendini bozmuş. İçki, madde kullanmaya başlamış bir vakamız. Daha önce de görüntüler gördüğünü söylüyordu eşinin. Namazı, zikri, Kur'an'ı bıraktıktan sonra iyice kötüleşmiş. Eşinden bahsediyorum. Ayrılma noktasına gelmişler ve evi terk etmiş. Bunların aralarını bozan cin kavmi kıza da musallat olmuş. Kızın geldiği hali göstermek için söylüyorum. Bir büyü işlemi değil ama büyüyle görevlendirilen cinler ifrit grubu, ağır kabilelerin üyeleri olur. Bu cin de öyle bir cin. Kafir aralarını bozmuş, ayırmış. Şimdi de kıza zulmediyorlar. Yakın için. Yakın için, yakın. Konuşmaya zorlayın bu kafiri. Konuşmazsa katledelim. 2 yıl evli kalabilmişler eşiyle.
Gözümü açmak istiyorum.
Hayır. Yak abi içini. Yak, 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 yak. Titretin vücudunu. Titret. Baştan aşağı titretin abi. Rabbim kahretsin sizi. Rabbim kahretsin sizi. Çok hızlı bir çember alın. Çok hızlı. Hızlı. Ayaklarını birbirine dolaştırın, düşürün. Kardeşime de dualarınızı esirgemeyin inşallah. Rabbimin izniyle atlatacak.
Elini çek. Çek elini.
Elinizi niye koyuyorlar diye soruyorlar izleyenler. Ben elimden çıkan enerjiyi vücuda iletiyorum arkadaşlarım sayesinde ve elimi alnına koyduğumda içerideki cin yandım diye bağırmaya başlıyor. Bu nedenle başına eline hastalarımızı koyuyoruz.
Yok bir şey.
Yüklen abi. Yüklen, yüklen, yüklen. Konuşması için zorluyorum şu an.
Konuşmazsa katledeceğim kafiri. Bir davet yapın, çoğalın abi. Çoğalın. İbrahim abi sen geç özellikle.
Sen yok edemezsin.
Yüzünü göstermeden anlatır mısın sen? Arkadaşının halini. Senin ağzından duyalım. Eşin namazında, zikrinde, Kur'an'ındayken <laughs> sen de yeni seanstan çıktın.
Bana hiçbir şey olmuyor.
Sen konuşma. Hiç konuşmanı istemiyorum ben seni. Sen kendini rahat bırak. Titremen elinden almasın. Tırnak uçlarına kadar abi.
Daha hızlı. Daha hızlı Esma. Hızlı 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 hızlı. Devam devam devam. Midesini kaldırın abi. Kaldır. Kaldır kaldır, mideyi kaldırın. Ört bana Esma. Alın. Düşün. Kaldır. Devam edin. Devam devam devam. Örtün bana hastayı. Danışan. Az kaldı, az kaldı. Dayan kardeşim. Az kaldı. Birazdan bırakacağım. Bağlamasını yapın abi. Kusturun. Tam burasını çekme.